Nasıl hala bulamadınız ha? Beceriksiz herifler. Şadoğlu ailesi bulmadan Hidayet'i bulmamız şart. Bütün sülalesini arayın. Hangi deliğe girdiyse bulup çıkarın.
Tamam abi.
Neredesin abi ya?
Sorma aslanım. Bir iki günlüğüne kafamı dinlemek için Bodrum'a geleyim demiştim. Kulağıma bir şeyler çalındı burada, doğru mu?
Doğru abi. Doğru maalesef. Ortalık karıştı. Şadoğulları içeride.
Nasıl oldu peki bu Cevdet?
Sorma abi. İtin biri ihbar etmiş. Bulursam gırtlağını keseceğim hemen.
Bizimle ilgili bir durum yok değil mi aslanım?
Şimdilik ortalık temiz. Olan mala oldu. Şu Hidayet'i bir bulalım daha da temizlenecek. Ama bana sorarsan sen gittiğin yerde kal. Bir sürede buralara uğrama.
Tamam aslanım. Ben seni sonra yine ararım. Hadi Allah'a ısmarladık.
Tarık, kiminle konuşuyordun? Haberler Doğuş'tan mı yoksa?
Evet hayatım. Adamlarım aradı şimdi. Aramaya devam ediyorlarmış. Endişelenme, bulacağız oğlumuzu.
Bak görürsün. En kısa zamanda bu işten kurtulacağız. Her şey yoluna girecek.
İnşallah.
Depodan başka bilgi vermediler mi?
Yok ama yarın dosyasını gönderecekler. Bu Hidayet'le ilgili her şeyi öğreneceğiz. Gökhan, benim başka ne yapmam gerek?
Mehmet'in dediği şu Hollanda ile ilgili dosyayı bulalım.
Tamam. Ben yarın eve uğrar alırım onu. Başka?
Başka... Bahar. Aslında ben senin daha fazla bir şey yapmanı istemiyorum. Emin ol, Hidayet'i yalnızca biz aramıyoruz. Başına bir şey gelmesini istemiyorum. Her şeyi ben hallederim. Sen bu işten uzak dur.
Gökhan, ben bu işe zaten iyice bulaştım. Temizlemek de bana düşer.
İyi günler. Gülsün Hanım'la görüşebilir miyim?
Gülsün Hanım artık burada kalmıyor.
Nerede kalıyor acaba?
Sana aramayacaksın demedim mi Esra?
Sen yine bana yalan söylüyorsun Tarık. Doğuş gelmeyecek. Beni kandırıyorsun.
Saçmalama. Tabii ki gelecek.
Nerede o zaman benim oğlum?
Gümüş. Gümüş.
Hı.
Uyan Gümüş.
Hı, tamam.
Gümüş.
Ha?
Gümüş bak, bizim şirkete ait bir dosya varmış burada. Nerede?
Var.
Ya Hollanda sevkiyatına ait. Dosya hakkında belki daha açıklayıcı bir şeyler eklenebilir. Belki...
Ne dosyası var ya? Rahat bırakın beni, uyuyacağım ben ya.
Aa. Hayır küçük hanım, kalkıp bana yardım edeceksiniz.
Ya lütfen uyuyacağım ben ya. Her şey bitene kadar uyuyacağım.
Aa. Nerede o bana kafa tutan kız? Hani nerede?
Bahar ne olur bırak beni, ne olur.
Gümüş. O kadar şeye dayandın. Şimdi kendini bırakamazsın. Ağlayıp da beni delirtme Gümüş, kendine gel hemen.
Ne olur ya, ne olur bırak.
Hiçbir şey yapmayıp yatmaya devam edersen kocan hapiste çürürken otuz yıl ağlarsın.
Bahar sus ne olur, sus sus sus.
Susamam çünkü dedem hastanede can çekişiyor. Doktorlar fazla şans vermiyorlar. Ölüyor, anlıyor musun?
Bahar ne oldu dedeme?
Hala yataktasın ya. Sen ağlamaya devam et Gümüş. Sonra görüşürüz.